Dün akşam herkesi kendine hayran bıraktı. Trabzonspor yeni Uğurcan'ını buldu. Trabzonspor'un 19 yaşındaki kalecisi Onuralp Çevikkan, dün akşam Vanspor maçında yaptığı kritik kurtarışlarla maça damga vurdu. Hem sosyal medyanın hem de teknik ekibin övgüsünü alan genç file bekçisi, takımını kupada bir üst tura taşıdı. Genç kalecinin kurtarışlarını gören futbol severler, bir Uğurcan daha yetişiyor, Trabzon yeni Uğurcan'ını buldu şeklinde yorumlar yaptı. Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turunda Trabzonspor, TFF 1. Lig ekiplerinden Vanspor FK'yı ikinci yarıda bulduğu gollerle 2-0 mağlup ederek tur atladı. Ancak maçın hikayesini belirleyen isim, Bordo Mavili takımın genç kalecisi Onuralp Çevikkan oldu. Kritik kurtarışlarla geceye damga vurdu. 19 yaşındaki kaleci, karşılaşmada yaptığı iki çok kritik kurtarışta adeta kalesinde devleşti. Vanspor'un net gol fırsatlarına izin vermeyen Onuralp, tribünlerden ve sosyal medyadan büyük alkış aldı. Genç kalecinin kurtarışlarını gören futbol severler, bir Uğurcan daha yetişiyor, Trabzon yeni Uğurcan'ını buldu şeklinde yorumlar yaptı. Henüz sezon başında dünyaca ünlü kaleci Andre Onana'nın geleceğin kalecisi olarak işaret ettiği Onuralp, uzun sakatlık sürecinin ardından bulduğu şansı mükemmel değerlendirdi. Trabzonspor'un yeni jenerasyon kalecisi. Alt yaş milli takımlarında görev alan Onuralp Çevikkan, İzmir doğumlu. Altınordu altyapısında yetişen genç kaleci, 2023 yılında 700 bin euro karşılığında Trabzonspor'a transfer edilmişti. Bir dönem Real Madrid'in de radarına girdiği bilinen Onuralp, Bordo Mavili kulübün geleceğe yönelik en önemli projelerinden biri olarak görülüyor. Fatih Tekke'den övgü yağdı. Maç sonrası Onuralp'in performansı kadar, Fatih Tekke'nin sözleri de dikkat çekti. Basın mensuplarına açıklama yapan Tekke'nin arkasından gelen kaleci antrenörü Metin Aktaş'a dönerek, "Metin Hoca'yı unutma" sözleri, genç kalecinin gelişimindeki emeğe vurgu yaptı. Basın toplantısında Tekke, "Bugünün kârı Onuralp. Hepimizde bir duygu bıraktı. Bizim için büyük bir kâr" ifadelerini kullandı.